Bu aralar bıraktığın enkazın altından sağ çıkma derdindeyim. Aşka tövbeliyim. Biraz kendimde, çokça sendeyim. Geceler uzayıp gidiyor bazen. Çetelesini tutmuyorum artık sensiz geçen günlerin. Gündüzleri parçalı bulutlu, geceleri yağmurlu gözlerim. Zaman zaman dar geliyor yüreğime göğüs kafesim. Sanki, sanki ecel gelse ruhumu teslim etmeye hazır gibiyim. Halim herkese ayan, utanacak değilim. Öldürmeyen acının güçlendireceği zamanı beklemekteyim. Biliyorum, biliyorum kolay olmayacak. Yalın ayak yüreğine koştuğum ayaklarla her şeye, her şeye yeniden başlamak kolay olmayacak. Sensiz nasıl mutlu olunur? Nasıl yaşanır? Hayata nasıl tutunulur? Unutmuş gibiyim. İnan unutmuş gibiyim.